Ben e, Ağın Balkayası Köyü'nden, eski ismi Şıklar, e, orada ikamet ediyorum. Keşfetmek istedim. Dolaşırken e, Keban Baraj Gölü kıyısında başmak e, lazım, e, keşfetmek lazım ki burayı görebilmek için. Dını gördüm, biraz da merak ettim. E, i̇çeri girince e, gübreleri ve yarasa gübreleriyle karşılaştım. E, Ömer bak, e, yarasa yuvası bak içinde de bir tane var. Görebiliyor musun? Yuvasını. İçinde bir tane yavru var. Evet. Bak bazen hareket ediyor bak. Kullandığım e, tohumlar atadan dededen kalma tohumlar. Biber olsun, domates olsun. E, bunlar e, bir de bu gübreler kullanınca lezzeti kat kat atmakta e, Verim de bayağı bir fark etti. Yani bu çarşıdan aldığımız e, ürünlerle karşılaştığınızda aranızda bayağı bir fark var. İleri de var ama biraz da yukarıda alalım ki. Dikkatli çık. Düşmemesi. E, tamam, Karşıya yaparken göz çıkartmayalım. Dikkatli ol. Baba geliyor kafana dikkat. Sebzelerimi kullanıyorum. Çok da iyi sonuçlar aldım. Yani diğer Or, e, Avrupa gübrelerine nazaran bu organik oluyor. En azından sağlık e, açısından da çok iyi. Çocuklarımızın geleceği açısından e, organik e, sebze yediriyorum çocuklarıma. Memnunuz. Ömer iyice süpür onları. Bu gübre kıymetli. Hoş gitmeyelim. Yukarılarda falan iyice bak süpür onları aşağıya. <laughs>